Erzincan'da Deprem ve Yaşam Semineri düzenlendi. Seminere ilgi büyük oldu. Erzincan Müftülük Konferans Salonu'nda yapılan Deprem ve Yaşam programının moderatörlüğünü Levent Baydaş yaptı. Saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından ilk konuşmayı Erzincan Kent Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı ve gazeteci yazar Hikmet Köksal yaptı.
Sanki bir gizli bir efendim birisi, birileri bir makam böyle sürekli dikkatimizi başka yönlere çekiyor. Şimdi depremle mücadeleyi şu anda da sosyal medya üzerinden, özellikle klasik medya üzerinden erken uyarı sistemi üzerine çekiyorlar ve son olarak efendim bilim adamlarının vardığı nokta depremden 10 saniye önce efendim erken uyarı sistemi vereceğiz diye. Arkadaşlarla konuşuyoruz. 10 saniye önce size deprem olacağını söyleseler 10 saniye sonra ne yapabilirsiniz? Evin kapısını bulamam dedi. 7. kattan aşağı inemem ancak 7. katın balkonundan kendimi aşağı atabilirim diyor.
Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun konuşmasında depremi yaşayan birisi olarak ilimizde çalışmalarımızı depreme dayanıklı binalar inşa ederek önlem almaya çalışmalıyız dedi.
Kentsel dönüşümün sağlanması için elimizden geleni ve böyle bir badire başımıza geldiğinde de nasıl altından kalkmamız gerektiğini yol ve yöntemlerini ifade buyuracaklar muhtemelen hocalarımız. Onun için de biz Erzincan olarak depreme her ne kadar hazırlıklıyız diyebilsek bile depremin nasıl olabileceği, hangi şartlarda, çünkü sıvılaşma neticesinde üzerindeki yapıların yıkıldığını gözlemledik. Hatay'da bunu en net bir şekilde, en bariz bir şekilde gördük. Onun için de şehrimiz depremle maalesef son zamanlarda devamlı anılmakta. Özellikle Karlova tarafından.
AK Parti milletvekilleri Burhan Çakır ve Süleyman Karaman da deprem ve yaşamla ilgili düşüncelerini ve çalışmalarını anlattılar.
Allah bir kez daha rahmet eylesin. Bir daha göstermesin. Hakikaten içimiz yanıyor. Tekrar Kahramanmaraş merkezli depremde meydana gelen büyük yıkıntıların ve can kayıpları hakikaten bizi 92'yi hatırlattı. Rabbim bir daha bu yıkıntıları, bu depremleri göstermesin.
Bildiğiniz gibi 6 Mart 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli 11 ilimizde meydana gelen depremle tekrar sarsıldık.
Asrın felaketi olan bu depremde vefat eden deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyorum.
Erzincan Vali Yardımcısı Yunus Emre Temel de konuşmasında Şili örneğini verdi.
Depremle yaşamak ismini kim seçti bilmiyorum ama çok hoşuma gitti ilk davetiyeyi gördüğümde. Depremle de yaşanabilir ve biz bunu öğreneceğiz. İnşallah bilim insanlarımızın da desteğiyle öğreneceğiz. Hep Japonya örneği verilir değil mi hocam? Şili de güzel bir örnek bence. Kendi genel kültürüme göre, öğrendiğime göre sizler daha iyi bilirsiniz. Şili de bu işi başarmış gibi gözüküyor. Ciddi dersler almışlar. Bizden çok daha ciddi dersler almışlar hem de.
Daha sonra gecenin konukları sırasıyla söz alarak Erzincan depremi ve Kahramanmaraş depreminde yaşananları anlattılar.
Erzincan'ın dibinde 7000 metre en az, belki çok daha derinde bir çatlağın üzerinde böyle sepele sepele milyonlarca yılda verimli toprak alan yapmış, ova yapmış burayı. İşte 39'da yerle bir olmuş, 92'de yine zarar görmüşüz. Yani artık zarar görmemek için ne gerekirse yapalım. Ağır ağır acele ederekten.
Bu salonda çok heterojen bir grup var. Değerli milletvekillerinden rektör ve halkımıza kadar eminim herkesin alacağı bir şeyler vardır. Çünkü bu dersten, bu depremden çıkaracağımız çok ders var.
Bölgeleri imara açarken bazı adımlar atmak durumundayız. Bunlardan bir tanesi yaygın ve genel bir tarama yapmak zorundayız. O bölge gerçekten imara açılmalı mı açılmamalı mı kararını teknik insanların ve bilim insanlarının vermesi gerekiyor.